Tamam tamam oğlum, gerek yok ya.
Hadi Arif başlayalım.
<laughs> O ne lan öyle?
Bir tanesi bizim base kadar.
Abi fantazim var.
Kanka bir gargoyle bassana ya Bilal.
Aş aşırı
Bir tanesi de ağlaya ağlaya.
Yok yok gerek. Şuraya bak.
Kalkan mı o güneş mi doğdu az önce?
<laughs> Harbi lan o nasıl gargoyle efekti? Bir tane. Oğlum kola döktüm. Bir saniye dur. Bir dakika durun chat. Şu an şu an klavye G G olabilir. Dur göstereceğim size de. Bak görebiliyor musunuz mu? Bir bekleyin de dur. Ben bez falan getireyim ya. Of bir de şekerle hep yapış yapış olacak. Oğlum temizleyeceğim, bekle Recep ya.
Kaç lan kaç. Yakalanacak.
İşte bu ya. Bu bu yani.
Oğlum öyle bir yer ki.
Şeyin Kaysan canı yok.
Bal mı sürdün götüne?
Bizim A D C vardı en son. Ne oldu ona?
İşte
Ha bir de, bir de support'u
Konuşamıyorum. Irzıma geçtiler üç kişi. Cinsel taciz, tecavüz. Irzıma geçtikten sonra taziz
De. Zaten bir tane basabildim. Normalde yirmi otuz tane alırdım. İyi misin?
Oğlum. Flash bas.
Abi Blue mu alacaksın?
Blue'yu alacağım tabii ki de. Ne oldu, Blue'yu mu alacaktın?
Yardım edeyim mi abi Blue'na?
Yok, etmene gerek yok.
<laughs> Abi beni, beni kışkırtma. <laughs> Beni kışkırtma.
Senin ağzına sıçayım ben Furkan. Şimdi... Tövbe yarabbi ya. Sen dersin abi doğu girelim diye.
Gel kanka. Bak şimdi.
Şu gideceğiz.
Bak. Bak şuradaki. Gel benimle. Nerede şimdi?
Hemen yanındayım.
Açtım mıdır beni?
Evet
Ha.
Şimdi kayanın bak şeyi var ucu.
şöyle. Hmm, satayım çukur.
Kayanın en ucu mu?
Ha, en ucu gördün mü?
Tamam. En yüksek kaya.
Sonra yine
Giden günlerim oldu, seni anmadım.
Tamam mı Kutay? Abi ben de ben de diyorum lan bir şey anlatacağım.
Bir de deyip kaçıyor ya.
Sanki vurabilecek.
Tamam.
Evet, yaklaşmışız.
Ne oldu lan? Suratıma mı kustun Recep, ne yaptın?
<laughs> Ben kusmadım.
Eee ne oldu bu böyle?
Hala kusuyorum.
Kanka ekran şey sarhoş olduk ya Sovyetlik ha. Kaptan birazcık şey yapıyor.
Deniz tutuyor. Lan düştüm aşağı düştüm.
Deniz tuttu.
Aha merdiveni de kaçırdım.
Bu ne Tansel? Bu da iyiymiş. Dın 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 dın. Ama bu hareketsiz ya. Demek ki benim açtığım daha hareketli. Oğlum yukarı çıkamıyorum merdivenlerden yukarıya.
Aha dönüyor. <laughs> O tarafa falan yaklaşma.
Abi çok iyi, dinle onu dinle. Yok yok, bekle, hareketlenecek o.
Hay ediyor. Denizdeyken kusamıyorum.
Recep?
Heh.
Senin başın dönüyor mu arada?
Daha yok, ben suyu atladım az önce de. Daha yeni yeni kendime.
Su, su çarpınca kendine mi geliyor?
He, kendi kendime.
Ha, surata su çalmak lazım yani.